Hoş geldin. Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklara, daha doğrusu geceleri şöyle rahat bir uyku çekmene yardımcı olacak olabilecek doğal yöntemlere e, odaklanıyoruz. Malum modern hayatın koşturmacası, sürekli maruz kaldığımız o mavi ışıklar, stres, bunların hepsi uyku düzenimizi alt üst edebiliyor, değil mi? Neyse ki doğanın bize sunduğu bazı hani basit ama etkili olabilecek çözümler var. Bitki çayları. Elimizdeki temel kaynakta uykuya yardımcı altı bitki çayı başlıklı bir yazı. Bizim buradaki amacımız ne? Bu altı çayın arkasındaki hem geleneksel bilgiyi hem de e, bilimsel kanıtları biraz deşmek. Hangisi senin için daha uygun olabilir? Buna dair bir fikir vermeye çalışacağız.
Çok doğru bir noktadasın. Yani bitki çayları deyince aslında binlerce yıllık bir birikimden, bir bilgelikten söz ediyoruz. Farklı kültürler, uyku sorunları olsun, kaygı olsun, sinir sistemini dengelemek için hep doğaya yönelmiş. Kaynağın da işaret ettiği gibi işin heyecan verici kısmı şu, modern bilim artık bu geleneksel kullanımların eee, mekanizmalarını araştırıyor ve bazılarını gerçekten de doğruluyor. Yani geçmişin deneyimiyle bugünün bilimi buluşuyor diyebiliriz bu fincanlarda.
Geçmişle bugünün buluşması. Kulağa hoş geliyor bu. O zaman hadi bu buluşmanın detaylarına biraz daha yakından bakalım. İlk durağımız belki adı çoğumuza biraz yabancı gelebilir, Manolya çayı. Kaynağımız diyor ki bitkinin kabuğu, tomurcukları saplarından yapılıyor ve özellikle geleneksel Çin tıbbında yüzyıllardır kullanılıyor. Neye karşı? Uykusuzluğa. Peki bu geleneksel bilginin bilimsel bir karşılığı var mı? Yazıda iki önemli bileşenden bahsediliyor. Honokiol ve magnolol. Nedir bunlar?
Bu iki molekülün beyindeki GABA reseptörleri üzerindeki etkisi. GABA neydi? Gamma aminobüterik asit. Yani sinir sistemimizin ana sakinleştirici nörotransmiteri. Beynimizdeki aktiviteyi yavaşlatan, bizi sakinleştiren doğal bir kimyasal yani. Beynimizin kendi fren mekanizması gibi düşünebilirsin bunu. İşte honokiol ve magnolol bu fren mekanizmasının daha iyi çalışmasına e, yardımcı oluyor. GABA'nın etkisini güçlendiriyorlar. Böylece doğal bir rahatlama hissi yaratıp uykuya geçişi kolaylaştırıyorlar. Hatta kaynakta iki bin on üçte yapılmış ilginç bir araştırmadan da bahsediliyor. Bu çalışmada manolya çayı tüketiminin katılımcılardaki depresyon belirtilerini azaltarak uyku kalitesini de önemli ölçüde iyileştirebildiği görülmüş.
Bu çok ilginç. Yani sadece uykuya dalmayı kolaylaştırmakla kalmıyor, bir de ruh hali üzerinde de olumlu etkisi olabilir diyorsun. Depresyonla uyku sorunlarının ne kadar iç içe olduğunu düşününce bu gerçekten önemli bir bulgu. Peki GABA üzerinden etki eden başka bitkiler de var mı? Yoksa bu Manolya'ya mı özgü? Birazdan görürüz belki. Şimdi daha tanıdık bir isme geçelim ama bu sefer farklı bir kimlikle karşımızda: yeşil çay. Normalde yeşil çayı nasıl biliriz? Enerji verir, canlandırır. Ama kaynak diyor ki düşük kafeinli yeşil çay uyku için harika bir seçenek olabilirmiş. Bu biraz hani çelişkili gibi durmuyor mu? Nedir bunun sırrı?
Evet, ilk bakışta bir paradoks gibi gelebilir kulağa. Yeşil çayın o canlandırıcı etkisi genelde içindeki kafeinden gelir, doğru. Ancak kaynağın odaklandığı nokta düşük kafeinli versiyonu ve içerdiği başka bir önemli madde, tiamin. Tiamin bir amino asit. Amino asitler neydi? Proteinlerin yapı taşı. Vücutta pek çok işlevi var. Tiaminin özelliği ise beyin üzerinde rahatlatıcı, stresi azaltıcı bir etki göstermesi. Yani düşük kafeinli yeşil çayda uyarıcı etki potansiyeli azalırken tiaminin o sakinleştirici özellikleri daha ön plana çıkıyor. Durum bu. Kaynakta referans verilen iki bin on yedi tarihli bir çalışmada tam bu noktaya parmak basıyor aslında. Bu araştırmada özellikle gece içilen düşük kafeinli yeşil çayın katılımcıların stres seviyelerini düşürdüğü ve ilginç bir şekilde özellikle yaşlı bireylerde daha kaliteli bir uyku sağladığı bulunmuş.
Hmm, yaşlı bireylerde etkili olması dikkat çekici. Çünkü yaş ilerledikçe uyku kalitesi sorunları daha sık görülüyor malum. Peki bu düşük kafeinli demek hiç kafein yok demek mi? Yoksa az da olsa var mı? Kaynak detay veriyor mu bu konuda? Yani kafeine çok hassas biri için yine de uygun mudur?
Kaynak düşük kafeinle diyor, bu genelde kafeinsiz yani dekaf anlamına gelmiyor. Yani evet, eser miktarda kafein içerebilir. Ama standart yeşil çaya göre kafein oranı belirgin şekilde daha az. Tiaminin sakinleştirici etkisi bu az miktardaki kafeinin olası uyarıcı etkisini dengeleyebilir, hatta baskılayabilir de. Yine de şeye kafeine karşı aşırı hassasiyeti olanların dikkatli olması ya da tamamen kafeinsiz seçeneklere bakması daha doğru olabilir belki. Ama genel olarak yeşil çayın diğer faydalarından antioksidan gibi yararlanmak isteyip kafeinden kaçınanlar için ilginç bir alternatif olduğu kesin.
Anladım. Yani bir denge durumu var. Yeşil çayın faydaları ama daha az uyarıcı etki. Mantıklı geldi. Şimdi de belki de uyku çayı denince akla ilk gelen en popüler isimlerden birine geçelim. Papatya. Kaynak onu doğanın hafif yatıştırıcısı olarak tanımlıyor ki bu çok yaygın bir tanımlama zaten. Bu ününün arkasında ne var peki? Yazıda apigenin diye bir bileşenden bahsedilmiş.
Evet, papatya çayı bu alanda gerçekten bir klasik sayılır. Apigenin, papatyada bulunan bir tür flavonoid. Flavonoidler neydi? Bitkilere renk veren, aynı zamanda antioksidan, antiinflamatuar gibi çeşitli sağlık faydaları sunan doğal bileşikler. Apigeninin özelliği şu, beyindeki belirli reseptörlere, özellikle de benzodiazepin reseptörlerine bağlanıyor. Bu reseptörler sakinleşme ve uykuyla ilişkili. Apigenin buraya bağlanarak hafif bir yatıştırıcı etki yaratıyor, yani sinir sistemini nazikçe sakinleştiriyor.
Kaynakta atıfta bulunan Journal of Advanced Nursing'te yayımlanmış bir çalışmanın bulguları da bunu destekler nitelikte. Araştırma, özellikle doğum sonrası dönemdeki kadınların papatya çayı içtiklerinde uykusuzluk belirtilerinde azalma yaşadığını göstermiş ki bu dönem hem hormonal dalgalanmalar hem de yeni bebeğin getirdiği o düzensizliklerle uykunun çok zorlaştığı bir süreçtir. Papatyanın buradaki desteği önemli yani.
Doğum sonrası gibi zorlu bir dönemde bile etkili olması ilginç gerçekten. Ama hafif yatıştırıcı tanımı da önemli sanki. Yani böyle mucizevi, içer içmez uyutan bir etki beklememek mi gerekiyor?
Kesinlikle. Papatyanın etkisi genelde çok güçlü ya da ani olmaz. Daha çok böyle nazik bir kucaklama gibi düşünebilirsin. Tek seferlik kullanımdan ziyade düzenli olarak hani uyku öncesi rutinine dahil edildiğinde daha belirgin faydalar sağlayabilir. Yani sabırla ve düzenli kullanımla sinir sistemini destekleyen güvenilir bir yardımcı olarak görmek daha doğru olur. Herkesin çok güçlü bir etkiye ihtiyacı olmayabilir zaten. Bazen böyle nazik bir destek yeterli oluyor.
Nazik ama istikrarlı bir destek, bu da önemli bir bakış açısı. Sıradaki bitki ise kokusuyla bile insanı alıp götüren türden lavanta. O karakteristik, rahatlatıcı kokusunu bilmeyen yoktur herhalde. Lavanta çayı da bu etkiyi fincana taşıyor anlaşılan. Kaynağımız lavanta çiçeği tomurcuklarından demlenen bu çayın özellikle kaygıyla mücadelede etkili olduğunu vurguluyor.
Evet, lavantanın rahatlatıcı etkisi sadece kokusuyla sınırlı değil, içerdiği bileşikler sayesinde sinir sistemi üzerinde de yatıştırıcı bir rol oynayabiliyor. Kaynak metinde iki bin on beşte yapılmış bir araştırmaya dikkat çekiliyor. Bu çalışmada lavanta çayı tüketen yaşlı bireylerde hem depresyon skorlarında hem de uykusuzluk düzeylerinde anlamlı bir düşüş gözlemlenmiş. Bu bulgu aslında çok önemli bir konuya da ışık tutuyor. Kaygı ve uyku kalitesi arasındaki o meşhur kısır döngü. Kaygılı olunca uyuyamayız, yeterince uyuyamayınca ertesi gün daha kaygılı, daha stresli oluruz. Bu böyle gider. Lavanta gibi hem aromasıyla, hani aromaterapi etkisi diyoruz ya, hem de içildiğinde kimyasal bileşenleriyle rahatlama sağlayan bitkiler, işte bu döngüyü kırmada potansiyel olarak çift yönlü bir destek sunabilir. Hem zihni sakinleştirip o endişeli düşünceleri yatıştırabilir, hem de bedensel gevşemeye yardımcı olabilir.
Çift yönlü etki, yani hem koklamak hem içmek bir sinerji yaratabilir belki de, öyle mi? Peki kaynak bu etkinin gücü hakkında bir şey söylüyor mu? Papatya gibi hafif mi yoksa biraz daha belirgin bir etkisi mi var?
Kaynak özellikle kaygı ve depresyonla ilişkili uykusuzlukta anlamlı iyileşmeler olduğuna işaret eden çalışmadan bahsediyor. Bu papatyadan potansiyel olarak biraz daha hedefe yönelik, özellikle o zihinsel gerginliği azaltma konusunda daha belirgin bir etkisi olabileceğini düşündürüyor bana. Ama yine de hani ilaç gibi bir etki beklemek yerine doğal bir destek olarak konumlandırmak en doğrusu. Etkinin kişiden kişiye değişeceğini de unutmamak gerek tabii.
Anlıyorum.
O zaman eğer uykuya dalmanı engelleyen şey daha çok zihninin bir türlü susmaması, dönüp duran o endişeli düşüncelerse lavanta denemeye değer bir seçenek olabilir. Şimdi biraz daha az bilinen ama etkisi ilgi çekici olabilecek bir bitkiye geçiyoruz. Çarkıfelek bitkisi. Yani bilimsel adıyla Passiflora incarnata. Kaynağımız bu bitkinin özellikle kaygı giderici, yani anksiyolitik etkileriyle öne çıktığını belirtiyor. Bu da lavanta gibi kaygı kaynaklı uyku sorunları için bir başka potansiyel çözüm gibi duruyor.
Kesinlikle. Çarkıfelek, geleneksel tıpta özellikle sinirsel gerginlik, huzursuzluk, anksiyete durumlarında sıklıkla kullanılmış bir bitki. Kaynakta kırk bir katılımcıyla yapılmış küçük ölçekli ama umut verici bir çalışmadan bahsediliyor. Bu çalışmada katılımcılar bir hafta boyunca her akşam çarkıfelek çayı içmişler ve plasebo, yani etkisiz çay içen gruba kıyasla kendi bildirdikleri uyku kalitelerinde, yani subjektif uyku kalitelerinde belirgin bir iyileşme rapor etmişler. Mekanizmasına baktığımızda işin ilginç yanı başta konuştuğumuz Manolya gibi çarkıfeleğin de beyindeki GABA seviyelerini arttırmaya yardımcı olabileceğine dair kanıtlar olması. Yani yine o sakinleştirici fren mekanizmasını destekleyerek çalışıyor gibi görünüyor. Anksiyeteyi azaltarak uykuya dolaylı ama etkili bir kapı aralıyor.
İşte başta sorduğum sorunun cevabı geldi aslında. Hem Manolya hem de Çarkıfelek benzer bir yol üzerinden, GABA sistemi üzerinden etki ediyor. Farklı bitkilerin benzer biyokimyasal yolları kullanması gerçekten büyüleyici. Peki kaynak bu ikisi arasında bir ayrım yapıyor mu? Yani biri diğerinden daha mı etkilidir yoksa farklı tür kaygılara mı daha iyi gelirler?
Kaynak metin bu kadar derine inmiyor tabii ama genel olarak şöyle bir ayrım yapabiliriz belki. Manolya'nın hem uykuya geçişi kolaylaştırma hem de potansiyel antidepresan etkileri, çarkıfeleğin ise daha çok anksiyete ve sinirsel gerginliği yatıştırma özelliğiyle ön plana çıktığını söyleyebiliriz. İkisi de GABA üzerinden etki etse de içerdikleri diğer farklı bileşenler nedeniyle vücutta farklı nüanslarda etkiler yaratıyor olabilirler. Hangisinin daha uygun olacağı, kişinin yaşadığı uyku sorununun temelindeki nedene saf uykusuzluk mu yoksa yoğun kaygı mı eşlik ediyor ve tabii bireysel yanıta bağlı olarak değişebilir.
Peki bitki seçerken sorunun kaynağını anlamak da işe yarayabilir. Son olarak kaynakta adı geçen ve belki diğerlerine göre daha hafif olarak nitelendirebileceğimiz destekçiler var. Nane ve limon balsamı. Bu ikili genellikle sindirim sistemine olan faydalarıyla bilinir. Özellikle nane, mideyi rahatlatır falan. Ama kaynağımız bunların gevşemeye de katkıda bulunabileceğini söylüyor.
Evet, bu ikisi genelde daha nazik etkileriyle biliniyorlar. Özellikle limon balsamı yani Melissa officinalis, nanegiller familyasından gelen hoş limonlu kokulu bir bitki ve sadece sindirime değil, sinir sistemine de hitap ediyor aslında.
Hı hı.
Kaynakta iki bin dört tarihli bir klinik çalışmaya atıfta bulunulmuş. Bu çalışmada limon balsamı özütünün sadece sakinleştirmekle kalmayıp, aynı zamanda ruh halini iyileştirdiği ve hatta bilişsel performansı arttırdığına dair bulgular elde edilmiş. Kaygı azaltıcı ve uykuya geçişi kolaylaştırıcı etkileri de çeşitli çalışmalarda raporlanmış. Nane ise özellikle içerdiği mentol sayesinde kasları gevşetici bir etki gösterebilir. Bazen gerginlik sadece zihinsel olmaz ya, fiziksel olarak da hissederiz, kaslarımız kasılır. İşte nane bu fiziksel gerginliği hafifletmeye yardımcı olabilir. Bu ikisi belki manolya, lavanta veya çarkıfelek kadar doğrudan ve güçlü bir uyku ilacı etkisi göstermese de günün stresini atmak, genel bir rahatlama sağlamak ve uykuya hazırlık sürecini desteklemek için harika olabilirler. Özellikle diğer çayların tadını veya etkisini fazla yoğun bulanlar için iyi bir başlangıç noktası da olabilirler.
Anladım. Yani daha çok genel bir gevşeme ve stres yönetimi desteği gibi düşünebiliriz bunları. Peki bu kadar farklı seçenek varken manolya, yeşil çay, düşük kafeinli, papatya, lavanta, çarkıfelek, nane, limon balsamı bunları hayatına nasıl entegre edebilirsin? Sadece çayı alıp içmek yeterli mi?
Kaynağımızın da önerdiği gibi en etkili yöntemlerden biri, bu çayları yatmadan önceki kişisel rahatlama ritüelinin bir parçası haline getirmek. Sadece çayı hazırlama eylemi bile, suyu ısıtmak, o bitkilerin demlenmesini beklemek, sıcak fincanın eline almak, zihne ve bedene artık yavaşlama zamanı sinyalini verebilir. Çayı böyle aceleyle değil de bilinçli bir şekilde yavaş yavaş yudumlamak da bu ritüelin etkisini artırır tabii. Ancak burada çok kritik bir noktayı vurgulamak lazım. Bireysel farklılıklar. Her insanın vücudu, kimyası, metabolizması farklıdır. Bir bitki bir kişide harika sonuçlar verirken başka birinde aynı etkiyi göstermeyebilir. Hatta nadiren de olsa hani mide rahatsızlığı gibi istenmeyen yan etkilere bile neden olabilir.
Bu çok önemli bir hatırlatma gerçekten. Doğal demek herkes için risksiz demek değil yani. Özellikle dikkat edilmesi gereken başka durumlar var mı?
Kesinlikle var ve bu hayati önem taşıyor. Eğer kronik bir sağlık sorunun varsa, mesela karaciğer veya böbrek yetmezliği, tansiyon sorunları, diyabet gibi ya da düzenli olarak ilaç kullanıyorsan, bu tür bitki çaylarını düzenli olarak tüketmeye başlamadan önce mutlaka ama mutlaka doktoruna veya eczacına danışmalısın. Özellikle kan sulandırıcılar, antidepresanlar, sakinleştiriciler, tansiyon ilaçları gibi ilaçlar kullanıyorsan bu çok daha kritik. Çünkü bitkilerin içindeki aktif bileşenler bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. İlaçların etkisini beklenmedik şekilde arttırabilir veya azaltabilirler. Bu da ciddi sağlık riskleri oluşturabilir. Güvenli kullanım her zaman, her koşulda birinci öncelik olmalı.
Bitkisel ürünler masum gibi görünebilir ama bilinçsiz kullanımda tehlikeli olabilirler, bunu unutmamak lazım.
Bu altını çizerek tekrarlamamız gereken bir uyarı oldu. Güvenlik her şeyden önce gelir. Ve tabii ki iyi bir gece uykusu için tek başına bitki çayı içmek sihirli bir değnek değil, değil mi? Kaynağın da dolaylı olarak işaret ettiği gibi genel uyku hijyenine dikkat etmek de şart. Yani yatmadan bir süre önce parlak ışıklardan, özellikle o telefon, tablet, bilgisayar ekranlarından yayılan mavi ışıktan kaçınmak, yatak odasını serin, karanlık ve sessiz tutmak, her gün benzer saatlerde yatıp kalkmaya çalışmak gibi alışkanlıklar da çok değerli. Belki bunlara nefes egzersizleri, hafif esneme hareketleri veya kısa bir meditasyon eklemek de faydalı olabilir. Bitki çayları işte tüm bu çabaları destekleyen, o rahatlama anını taçlandıran değerli bir tamamlayıcı olabilir ancak.
Çok güzel özetledin. Bitki çayları sağlıklı bir uyku rutininin parçası olduğunda en iyi sonucu veriyor. Tek başına bir çözümden ziyade yapbozun önemli bir parçası gibi düşünmek lazım. Elimizdeki kaynaklar ve bahsettiğimiz araştırmalar bize şunu gösteriyor: doğa, uyku kalitemizi iyileştirmek için bize çeşitli araçlar sunuyor. Manolya'dan papatya'ya, lavantadan çarkıfeleğe kadar farklı bitkiler beyindeki GABA seviyelerini etkileyerek, kaygıyı azaltarak veya hafif yatıştırıcı etkiler göstererek rahatlamamıza ve uykuya daha kolay dalmamıza yardımcı olabilir. Geleneksel bilgeliğin modern bilim tarafından da desteklenmesi bu yöntemlere olan güveni arttırıyor tabii.
Evet, anlaşılan o ki, eğer uyku kaliteni arttırmak için ilaç dışı, daha doğal yollar arıyorsan, bu incelediğimiz bitki çayları gerçekten keşfedilmeye değer seçenekler sunuyor. Sadece zihnini değil, belki fiziksel gerginliğini de azaltarak daha huzurlu bir gece uykusuna zemin hazırlayabilirler.
Ve bu keşif sürecinde belki de sadece bu gece daha iyi uyudum mu sorusunun ötesine geçmek de faydalı olabilir. Gözlemlerini biraz daha genişletebilirsin yani.
Kesinlikle. İşte sana üzerinde düşünebileceğin son bir fikir. Bu çaylardan birini veya birkaçını denemeye karar verirsen, sadece o geceki uyku sürene veya kalitene değil, aynı zamanda ertesi günkü genel hissiyatına da dikkat etmeye ne dersin? Gün içindeki enerji seviyen nasıl? Stresle başa çıkma şeklin değişti mi? Odaklanma yeteneğin, hatta genel ruh halin. Bunlar nasıl etkileniyor? Belki de bu mütevazi sıcak fincanların sana katacağı şey sadece daha dinlendirici geceler değil, aynı zamanda daha dengeli, daha sakin ve daha berrak gündüzler olabilir. Kim bilir, deneyimleyerek keşfetmek en iyisi.